Şöyle birkaç dakika kullanıcıların gelmesini bekleyelim. Arkadaşlar merhaba. ETF onayı ile alakalı bir canlı yayın açtım. Kısa bir canlı yayın olacak. ETF onaylandı diye bir bildirim geldi. Şu an birkaç kişinin toplanmasını bekliyorum. Canlı yayınları çok sıklıkla açmıyoruz. O yüzden aksamalar olabilir. Kusura bakmayın şimdiden. Bitcoin'de ETF onaylandı diye bir haber geldi. Hepiniz duymuşsunuzdur. Twitter'dan vesaire birçok mecradan paylaşıldı. Gördüğünüz gibi Gary Gensler'ın hesabından önce ETF onaylandı dendi. Daha sonrasında Twitter hesabımın güvenliği ihlal edildi dedi. Yani izinsiz bir tweet gönderildi dedi. Bu da fiyatta ister istemez bir manipülasyona sebep oldu arkadaşlar. Buradan yani şu an için çok tehlikeli. Ben kaldıraçtan vesaire uzak durmanızı tavsiye ediyorum kesinlikle. Çünkü şu an yukarı doğru veya aşağı doğru çok sert hareketler gelebilir arkadaşlar. Bu bir manipülasyon mu? Hesabı mı hacklendi gerçekten bunu bilemiyoruz. Ama bu adamın Twitter'ında biraz önce ETF onaylandı gibi bir tweet paylaşıldı. Hatta gibi değil, direkt ETF onaylandı diye bir tweet paylaşıldı. Ardından Bitcoin sert bir şekilde yukarı attı. Şimdi tekrar Twitter hesabım ele geçirilmiştir gibisinden bir tweet attı. Sizlere de okuyayım ben. Twitter hesabımın güvenliği ihlal edildi ve izinsiz bir tweet gönderildi. SEC Spot Bitcoin borsasında işlem gören ürünlerin listelemesini ve ticaretini onaylamadı gibisinden bir tweet attı tekrardan. Bu gerçekten piyasada manipülasyona sebep olabilir. Şu anda bence piyasa daha bunu fiyatlamadı ama çok tehlikeli hareketler olabilir arkadaşlar. Gerçekten kaldıraçlardan, vadeli işlemlerden uzak durmanızı tavsiye ediyorum ben bu süreçte. Çünkü gerçekten şu dakikadan sonrası biraz tehlikeli. Ben buradan yeni bilgiler geldikçe sizlere paylaşayım. Şunları geçeyim hemen. Gördüğünüz gibi airdrop mühendisinden oyuna geldik diye bir tweet paylaşılmış.
Evet arkadaşlar, yani bu bir oyun da olabilir. Gary Gensler bunu piyasada manipülasyon yapmak için de paylaşmış olabilir. Yani senin hesabını ne ara hacklediler? Tekrardan ne ara hesabını ele geçirdin? Yani bilmiyorum arkadaşlar, bana çok inandırıcı gelmedi. Sanki ETF onayı öncesi bir manipülasyon yapmak, fiyatı aşağı çekip aşağıdan toplama çabası gibi geldi bana. Ben öyle düşünüyorum. Sizler de ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında yazın. Sohbet muhabbet edelim. Hani çok sık canlı yayın açmıyorum arkadaşlar. Çok profesyonel değil canlı yayınlarımız. Bu yüzden kusura bakmayın ama sohbet muhabbet yazın yorumlarda konuşalım. Sizler de düşüncelerinizi belirtin. Tekrardan söylüyorum, yeni gelen arkadaşlar varsa önce SEC tarafından ETF onaylandı diye bir tweet geldi. Ardından Twitter'ımız çalındı, ETF onaylanmadı diye bir tweet geldi. Bu resmen piyasada manipülasyondur arkadaşlar. Bunun başka bir açıklaması yok bence. Şu an için ben herkesin kaldıraçlı işlemlerden, vadeli işlemlerden uzak durmasını tavsiye ediyorum. Görüyorsunuz Bitcoin bir 48'e vurdu, bir 44.700'e vurdu. Yani çok dikkatli olmak lazım arkadaşlar. Elinizdeki paranızı, malınızı alabilirler. Bu gece, hatta yarın geceye kadar ETF onaylanacak mı, onaylanmayacak mı? Bunun net bir şekilde cevabı gelene kadar ben kaldıraçlardan ve vadeli işlemlerden kesinlikle uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Sürekli Twitter'dan bildirimler geliyor. Yeni haberler geldikçe Telegram ve Twitter üzerinden yeni haberler geldikçe sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Dediğim gibi sizler de sohbet kısmında bu olayla alakalı ne düşünüyorsunuz? Bunları yazarsanız sevinirim. Gelen arkadaşlar videoya bir like atarlarsa canlı yayınımız daha çok kişiye ulaşır diye düşünüyorum arkadaşlar. Bitcoin şu anda 46.200'lü seviyelerde geziyor ama 2 dakika sonra bu 44'lere de inebilir. 48'lere de çıkabilir. Çünkü şu anda piyasada açık açık bir manipülasyon yapılıyor arkadaşlar. Gerçekten bana soracak olursanız bunun adı kesinlikle manipülasyon. Yani bir anda senin tweetini birisi çalıp da ETF onaylandı diye bir tweet atacak. Sen de hemen 2 dakika sonra Twitter'ını tekrar alıp benim tweetim çalındı diye bir paylaşım yapacaksın. Bana çok inandırıcı gelmiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Twitter hesabımın güvenliği ihlal edildi. İzinsiz bir tweet gönderildi dedi. Buna inanan olur, inanmayan olur. Şahsen ben inanmıyorum. Tamamen piyasayı manipüle etmek için, fiyatı aşağı çekmek için yapıldığını düşünüyorum. Dikkatli olmanızı sizlere kesinlikle tavsiye ediyorum. Kaldıraçtan ve vadeli işlemlerden uzak durun arkadaşlar.
Bu gece hatta yarın gece 12'ye kadar kaldıraçtan ve vadeli işlemlerden kesinlikle uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü açık açık bir manipülasyon yapıldı. Fiyat aşağı çekmek için bildiğiniz yani önce onaylandı sonra onaylanmadı gibisinden bir manipülasyon yapıldı. Bu benim şahsi fikrim. Ben gerçekten Twitter'ın çalınmış olacağını, ardından hemen böyle bir paylaşım geleceğini ben şahsen düşünmüyorum. Bitcoin'e yine bakıyoruz. Gördüğünüz gibi günün diğer seviyelerine baktığımız zaman biraz daha düşük seyrediyor. Çünkü dediğim gibi aşağı çekmek için yapılan bir hamleydi zaten. Aslında bu yarın içinde bize bir mesaj veriyor olabilir arkadaşlar. Bitcoin'in ETF onayından önce ucuzdan mal toplama çabası olabilir. Bu tür manipülasyonlar yarın gece 12'ye kadar gelebilir. Yani yarın ETF onaylanacak mı onaylanmayacak mı sorusuna cevap bulana kadar piyasada birçok manipülasyon dolanabilir arkadaşlar. Yok onaylanmadı, onaylanmayacak, şuradan haber geldi, buradan haber geldi gibi insanları paniğe sürüklemek adına, sattırmak, ellerindeki malı sattırmak adına birçok manipülasyon yapılacağını düşünüyorum ben yarın gece 12'ye kadar. Bu yüzden dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Oyuna geldik yazıyorlar Twitter'da demiş. Evet, bu resmen bir oyundur, yani manipülasyondur. Bitcoin'i çakmak adına gördüğünüz gibi 46.060 seviyesine kadar düştü. Birazdan 45'leri test etmesi çok muhtemel. Hatta daha da aşağısını test etmesi muhtemel. Gördüğünüz gibi 45'lere düştü. Yani bu yüzden diyorum kaldıraçlı işlemlerden, vadeliden bugün için en azından yarın, yani bugün gece 12'ye kadar uzak durmanız sizin faydanız olacaktır. Aynı şekilde altcoin'ler de aynı şekilde arkadaşlar. Bugün şu anda aldığınız altcoin'i yarın akşam ya da piyasanın çakıldığı ya da manipülasyona geldiği bir anda %20, %30 daha ucuza alabilirsiniz. Şu an benim şahsi kanaatimdir. Bu mal alma zamanı değil. Yarın ETF sonucuna göre alırsınız almazsınız, ben yatırım tavsiyesi vermiyorum ama ben şahsen kendim için söylüyorum. Ben ETF onayını ya da reddini bekleyeceğim arkadaşlar. Kendim için bunu söyleyebilirim en azından. Şöyle bir tweet geldi. Aslında onaylanmış fakat tweet erken atılmış söylentileri var. O da olabilir. Biraz önce de söylemiştim zaten. Muhtemelen bu onaylanmasının habercisi ama piyasayı aşağı çekip ucuzdan mal toplamak için yapılan bir manipülasyon. Zaten benim düşüncem, şu andaki şahsi fikrim bu. Çünkü bu ETF'lerin onay süreci Bitcoin'i çok yukarı çekti. Bu yüzden adamlar buradan almak istemeyebilir. Bir manipülasyon yapıp bir günde Bitcoin'i 38-39 bin lira düşürüp oradan tekrar mal toplamak isteyebilirler. Bilmiyorum, bu benim şahsi görüşüm dediğim gibi.
İşte Amerikan televizyonlarında gördüğünüz gibi arkadaşlar haber gelmiş, size okuyorum direkt. Aslında onaylanmış fakat tweet erken atılmış söylentileri var. ABD televizyonlarında bu şekilde konuşuluyor demiş. Yani şu anda o zaman Amerika'daki televizyonlarda, televizyon kanallarında bu tweetin aslında onayı, teyidini gösterdiğini gösteriyor. Bu da fiyat şimdi yukarıda çekebilir. Yani manipülasyon yapayım derken aslında yarından ince bir haber de vermiş olabilirler. Bu yüzden diyorum arkadaşlar, kaldıraçtır, vadeli işlemlerdir. Bu gece en azından yarın sonuçlanana kadar uzak durmakta fayda var. Kesinlikle fayda var. Yani altcoin'ler için de aynısı geçerli. Bugün ETF onaylansa hani zannetmeyin ki altcoin'ler uçup gidecek, zannetmeyin. Bitcoin'in sert yükselişi de altcoin'leri ezer. Sert düşüşü de altcoin'leri ezer. Bitcoin ne zaman kendi fiyatını bulursa, bir yerde sabitlenip dinlenmeye başlarsa o zaman para altcoin'lere akmaya başlar. Arkadaşlar dikkat edelim. Bundan bir gün sonra, iki gün sonra %20, %30 daha ucuza alabileceğimiz malları şimdiden sırtlamayalım. Ne olur ne olmaz, yarın tehlikeli bir haber var. Bu habere göre piyasa şekillenecek. Bu apaçık belli. Bu yüzden dikkat etmekte fayda var diye düşünüyorum ben şahsım adına. Gördüğünüz gibi sürekli manipülatif hareketler. Biraz önce 46.400'lerdeydi. Şu an 45.800'lere geldi. Şu an vadeli de kaldıraçta işlem yapan birini düşünemiyorum. Durumu içler acısı gerçekten. Yani düşer desen ayrı bir sıkıntı, yükselir desen ayrı bir sıkıntı. Çünkü piyasa sürekli aşağı yukarı manipüle ediliyor arkadaşlar. Dikkat etmek lazım. Dikkat edelim. Ben yine yeni haberler geldikçe sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şu anda bunların haricinde bir haber maalesef yok. Dediğim gibi fazla uzun bir canlı yayın olmayacak. Tekrardan söylüyorum sizlere, dikkat edin. Kaldıraçtan, vadeli işlemlerden yarın gece 12'ye kadar uzak durmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Bana soracak olursanız ben şu an altcoin alımı yapmıyorum. Çünkü yarın fiyatın aşağıya yukarı çıkacağı bir netleşsin. Ben ona göre kafam rahat bir şekilde belki yarın %30, %20 altcoin'leri daha ucuzdan alacağım. Niye bugünden maliyetleneyim diye düşünüyorum ben kendim.
En fazla %5, %10 yukarıdan alırım. Ama Bitcoin çakılırsa, örnek veriyorum, bir manipülasyon olursa, Bitcoin çakılırsa çok daha ucuza alma fırsatım olur. Ama yükselirse %10 daha pahalıdan alırım. Ama yine alırım arkadaşlar. Çok canım yanmaz. Kimseye de yatırım tavsiyesi vermiyorum ayrıca. Sadece düşüncelerimi söylüyorum. Dikkat edin, dikkat edin, dikkat edin arkadaşlar. Yani bu manipülasyon bence bu manipülasyonun yarın geceye kadar devamı gelecek. ETF'ler onaylandı denene kadar bence bu manipülasyonlar arka arkaya gelecek arkadaşlar. Bu yüzden altcoin'lerde aşağı doğru bir çekilme şahsım adına bekliyorum ben. Bitcoin yukarı doğru sert de yükselse, aşağı doğru sert bir şekilde çakılsa da ben altcoin'lerde bir ezilme olacağını düşünüyorum şu anki fiyatlarından. Dediğim gibi yarın olur, ETF onaylanır, her şey güzel olur. Ben %10 pahalıdan alırım. Ama yarın bir manipülasyon olur, Bitcoin çakıldığı takdirde ben altcoin'leri %20, %30 daha ucuzdan alma fırsatı yakalarım. Bu yüzden konuşuyorum bunları. Dikkat etmek lazım. Adamlar 2 dakika içinde tweet attılar. Yani ben kesinlikle bunun tweetinin çalındığını falan düşünmüyorum. Yani senin tweetini 2 dakika önce nasıl biri çalıp da hemen tweet atıyor. Sen 2 dakika sonra hemen ele geçiriyorsun. Benim Twitter hesabım çalınmış. Bu tweet'i ben atmadım diyorsun. Ya bunu çocuğa söylesen inanmazlar. Şahsen ben inanmıyorum arkadaşlar. BTC çakılıyor mu sanki demiş bir arkadaşımız. Evet, BTC aşağı doğru bir seyir aldı. Hemen BTC'nin grafiğini de açalım sizlere. 45.900'lerde açtığımızda 46.400, 46.800 civarlardan buraya kadar geriledi. ETF onayını alıp oradan hemen long giren arkadaşları şu an çatır çatır patlattılar. Bütün paralarını el koydular. Hemen ardından Twitter'ım çalındı, bu tweet'i ben atmadım dediği yerden de short girenler şu anda tekrar bir aşağı bir yukarı yaparak short girenleri, long girenleri hepsini likit ediyorlar arkadaşlar. Bu yüzden dikkat etmek lazım. Gerçekten dikkat etmek lazım. Kimse parayı kolay kazanmıyor. Parayı sokaktan toplamıyorsunuz. Vadeli işlemlerde, kaldıraçlarda, bu gibi manipülasyonlarda paranızı kaybetmeyin. Şu an gerçekten ciddi bir manipülasyon dönüyor Bitcoin üzerinde arkadaşlar. Gary Gensler gördüğünüz gibi 10 dakika önce ETF onaylandı diye bir mesaj paylaştı, tweet paylaştı. Ardından 2 dakika ya da 3 dakika bile geçmeden Twitter hesabım çalınmış, bu tweet'i ben atmadım diye bir tweet gönderiyor şu anda. Kim yer bunu? Yani buna kim inanır? Bildiğiniz piyasada şu anda ciddi bir manipülasyon yapılıyor. Vadeli işlemlerde, kaldıraçlarda işlem yapanların paralarını almak için bu manipülasyonu yaptılar arkadaşlar. Ha, bunun güzel tarafı neresi? Muhtemelen yarın ETF onaylanacak diye düşünüyoruz. Şu anda zaten gelen haberi sizlere de göstermiştim ben. Amerikan televizyonlarında şu anda ETF onaylandı. SEC yanlışlıkla bu tweet'i paylaştı ama erken paylaştı. Erken paylaştığı için tweet'i kaldırıp böyle yalandan bir tweet attı diye konuşuluyormuş şu an Amerikan televizyonlarında.
Bu bir manipülasyondur arkadaşlar. Yine şükretmek lazım. Bitcoin 45.700'lerde kaldı. Yani ben daha büyük bir çakılma bekliyorum şahsen. Çünkü önce onaylandı diyorsun. Sonra hesabım çalındı, aslında onaylanmadı diyorsun. Ben burada daha büyük bir düşüş beklerim. Ama tabii dediğim gibi bir yandan da bu ETF'in onaylanacağını düşünen kişiler tarafından şu an Bitcoin destekleniyor, alınıyor, satılıyor. Çünkü bu ETF'in onaylanma habercisi diye düşünüyor herkes. Bu yüzden şu an Bitcoin ayakta kalabiliyor. Şu an gerçekten ETF'in onaylanmama durumu olsa gerçekten durum çok daha vahim olur arkadaşlar. Ben tekrar yineliyorum, sizlere tavsiyem altcoin'lere şu anda ben çok girilmesi taraftarı değilim. Kaldıraç ve vadeli işlemlerden de kesinlikle ve kesinlikle uzak durulması taraftarıyım. Çünkü yarın gece 12'ye kadar birçok manipülasyon yapılacak arkadaşlar. Manipülasyonlar bence hızla devam edecek. Yarına kadar ki ne kadar düşürebilirlerse Bitcoin'i 43.000, 42.000, hatta daha büyük bir manipülasyon gelirse, haber gelene kadar ETF kesinlikle onaylanmıyormuş gibi insanlara lanse edilirse Bitcoin'i 38-39'dan toplarlar. Sonra ETF onaylandı diye haberi çakarlar arkadaşlar. Ne olur? Olan küçük yatırımcı olur. Altcoin'ler %30, %40 ezilir. Herkesin elindeki mal pul olur arkadaşlar. Açık konuşmak gerekirse. Altcoin tutucuları, küçük yatırımcılar üzülür maalesef. Bu yüzden diyorum şu anda nakit, benim nakitim var şu anda. Ben mala girme taraftarı değilim şu anda. Altcoin'e girme taraftarı değilim. Neden? Görüyorsunuz manipülasyon. Şu an altcoin'leri bu manipülasyon aşağı çeker. İster istemez bakın yine söylüyorum. Bitcoin'in yukarı doğru sert bir hareketi de aşağı doğru sert bir hareketi de altcoin'leri daima aşağı çeker. Piyasaya yeni giren arkadaşlar varsa Bitcoin sert bir yükseliş yaptığı zaman zannetmeyin ki altcoin'ler de onu takip edecek, seri bir şekilde yükselecek zannetmeyin. Bitcoin sert yükseldiği zaman para Bitcoin'e akar, Bitcoin dominansı yükselir, altcoin'ler daima ezilir. Ne zaman ki Bitcoin bir yerde sabit kalıp kendi fiyatını bulmaya başlarsa o zaman para altcoin'lere akmaya başlar. Çünkü Bitcoin yükselirken herkes parasını değerlendirmek adına Bitcoin alır arkadaşlar. Büyük yatırımcılar özellikle Bitcoin'e geçmeye başlarlar altcoin'den. Çünkü orada bir yükseliş var, orada bir trend var. Bu da ne olur? Dolayısıyla altcoin'leri şiddetli bir şekilde aşağı çeker. Ha ne zaman Bitcoin dinlenmeye başlar? Tekrardan altcoin'ler hayat bulmaya, can bulmaya başlar. Siz de stratejinizi buna göre belirleyin arkadaşlar. Buna göre belirleyin. Manipülasyon evrelerinde piyasada mal almayı ben çok tavsiye etmiyorum. Yarın bir ETF onayı sürecimiz var. Bunu beklemek lazım. ETF onaylanacak mı, onaylanmayacak mı? Bunu kesinlikle beklemek lazım. Bunun sonucuna göre hareket etmek lazım diye düşünüyorum. ETF onaylanır. Örnek veriyorum. %10 pahalıdan alırsın. Yükselirse altcoin'ler, bakın yine Bitcoin yükselirse sert bir şekilde yine ucuzdan alma fırsatın olur. Ama Bitcoin çakılırsa eğer, ETF onaylanmazsa ya da herhangi bir aksi bir durum çıkarsa, manipülasyon yapılırsa sen %20, %30'dan daha ucuz altcoin alırsın. Daha ucuz mal toplarsın.
Benim söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Dikkat etmenizde fayda var. Sürekli haberler geliyor gördüğünüz gibi ETF ile alakalı. Şu anda 45.400'e kadar gerilemiş durumdayız. ETF onayı haberini görüp de long açanların Allah yardımcısı olsun şu anda. Zaten çoğu patlamıştır. Ya bu kadar düşüşe tabii yüksek kaldıraç açmıyorlarsa patlamıştır arkadaşlar çoğu. Geçmiş olsun diyorum herkese. Bu tür manipülasyonlar zaten piyasanın elindeki parayı almak için küçük yatırımcıyı piyasadan devre dışı bırakmak için yapılıyor maalesef. Dikkat etmek lazım arkadaşlar. Manipülasyonlara gelmeyin. Manipülasyonlara gelmemek lazım arkadaşlar. Önce onaylandı, sonra onaylanmadı dendi ve piyasa aşağı doğru çakıldı. Yeni giren arkadaşlar varsa onlara da bilgilendirmiş olayım. Olay nedir diye merak ediyorsanız SEC önce ETF'ler onaylandı diye tweet attı. Ardından Twitter'ımız çalındı. Bu tweet'i biz atmadık diye bir tweet attı arkadaşlar. Maalesef piyasada büyük bir manipülasyona sebep oldu. Maalesef ve maalesef diyorum. Yayına gelen arkadaşlar bir like atarsanız çok sevinirim. Bence altcoin'leri bir tık daha ucuzdan toplama fırsatı sunacak bir bize, yani bize bu piyasa. Ben öyle olacağını düşünüyorum. Şu anda sürekli haber akışları geliyor. Onlara da bakıyorum sizlerle birlikte bir yandan. Dikkat edin arkadaşlar, bu manipülasyonda birçok kişi piyasadaki parasını kaptırıyor. Dikkat edin, panikle işlem yapmayın. Short, long gibi pozisyonlarda çok tecrübeli değilseniz bu gibi manipülasyon evrelerinde uzak durun. Bu manipülasyonlar insana çok güzel para da kazandırır. Bütün sermayesini, mal varlığını da alıp götürür. Bu yüzden dikkat etmek lazım. Evet arkadaşlar, kısa bir yayın olsun. Öyle bir açayım, bir uyarıda bulunayım dedim. SEC tekrar olayı özetleyip videomuzu kapatalım. SEC önce ETF'ler onaylandı diye bir tweet attı. Ardından 2 dakika geçmeden Twitter'ımız çalındı. Aslında ETF'ler onaylanmadı. Bu tweet'i biz atmadık diye bir şey paylaştı ve piyasada bir manipülasyona sebep oldu. Son kez söylüyorum, sizlere kaldıraçlı ve vadeli işlemlerde çok profesyonel değilseniz uzak durmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Altcoin'lerde Daha aşağıdan alım fırsatları bizleri bekleyebilir. Ben yarın gece 12'yi bekleyeceğim. Yani gece 12 derken ETF öğlen 2'de onaylanır ya da onaylanmaz. Ona göre de şeklimi, ona göre pozisyonumu alırım ben. Ama ETF onaylanmadan ya da reddedilmeden, bu cevabı görmeden ben şu anda altcoin'lere girmenin, elindeki nakiti altcoin'lere boşaltmanın hiçbir şekilde mantıklı olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü Bitcoin'de yarın bir manipülasyon bunlar yapacak. Şu anda bile yaptılar bu manipülasyonu. Şu anda bile gördüğünüz gibi SEC bu manipülasyonu yaptı. Şu an Amerikan televizyonlarında bu konuşuluyor arkadaşlar. Adamlar tamam ETF'i onaylayacaklar ama bu manipülasyonu yaptılar. Demek ki daha da çok fazla manipülasyon yapabilirler. Dikkat edin, dikkat edin, dikkat edin. Yarın %30, %20 daha ucuzdan mal toplayabilirsiniz. Bu sözümü unutmayın. En fazla her şey güzel gider, %10 daha pahalıdan alırsın ama canın yanmaz. Beni takip ettiğiniz için, seyrettiğiniz için ve destek olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hala abone olmayan varsa abone olursanız beni çok mutlu edersiniz ve videoya bir like atmanız beni çok fazla mutlu edecek arkadaşlar. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Dikkatli olun arkadaşlar. Umarım herkes bol bol para kazanır. Hepinize Allah'a emanet olun.